Yine yeniden durin alabilmek için Primogem biriktiriyorum. Gün yirmi bir. Önce Welkin bunu, arkasından Nod-Krai maceramıza başlıyoruz. Şu ana kadar izleyeceğiniz en <laughs> sinir bozucu bölüm bu bence. Bu arada burada Lauma'sı olanlar bilir ya da bilmez. Lauma'nın özelliği Nod-Krai'deki hayvanlar falan. Bir de burada bir Ninja ile falan karşılaşıyorum. Şu materyali veriyor. Ne işe yarıyorsa yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Neyse. Paso sandık açıyorum. Deli gibi pusulayı kullanıyorum. Nerede ne eksik var onları geziyorum. Ve bu videoyu editlerken <laughs> gerçekten çok uykum geldi. Öyle böyle değil. Bir saatlik emek bir dakikaya düşürmek o kadar yorucu ki. Yani anlatamam, yaşanır diyebilirim. Ama emeğin karşılığını sonunda az çok alıyoruz. Neyse. Yani gez Allah gez. Paso sandık al. Yok git. Yap boz çöz. Ve aldığım bütün sandıkların çoğu da tahta sandık, biliyor musunuz? <laughs> O da ayrı bir sinir bozucu ve insan sinir ediyor. Neyse, bir yandan da özde topladık bu arada. Ve bir yerde totalde üç öz yan yanaydı. Ben de bir baktım Nod-Krai'nin artık bu heykelinin seviyesini arttırabildik. Buradan da bir yüz taş ve ekstradan da bir standart fiş yapıyoruz. Gün bitiyor. Yoğun reçine yapıyorum. Günlükleri alıyorum. sekiz bin üç yüz doksan yedi fişle kapatıyoruz. Ay köken taşıyla. Bir tane standart attım. yetmiş sekize geldi. Hala gelmedi. Bugün de bu şekilde bitmiş oldu. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.